Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün irmikli nefis bir tatlı yapıyoruz. Bu tatlı şekerpareye rakip olur. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şerbetiyle başlayalım. Şerbetini kaynatmıyoruz. Şerbetinin içerisinde 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker var. Kaynar suyla yapıyoruz şerbetini. Geniş bir kabın içerisine 3 su bardağı suyumu alıyorum. Daha sonra içerisine 3 su bardağı şeker ekliyorum. İçerisine birkaç damla limon sıkıyorum. Şerbetimizi güzelce karıştırıyoruz, eritiyoruz.
Premiumbeat.com.
Gördüğünüz gibi şekerimiz güzelce eridi. Şerbetimizi soğuması için bir kenara alıyoruz. Şerbetimizi yaptıktan sonra şimdi hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. Geniş bir kabın içerisine 1 su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı yoğurt, bir yumurtayı alıp güzelce çırpıyoruz.
Premiumbeat.com.
Daha sonra içerisine 1 su bardağı irmik, şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu ekliyorum. Bunları da güzelce karıştırıyorum.
Premiumbeat.com.
Bunları güzelce karıştırdıktan sonra hamurumuzun içerisine 3-3,5 su bardağı kontrollü bir şekilde un ekliyoruz. Burada yaklaşık 3,5 su bardağı un var. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hemen elimi sokmuyorum. Önce güzelce çırpıcıyla çırpıyorum. Daha sonra içerisine elimi sokacağım.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumun kıvamını size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda. Şimdi içerisinden cevizden biraz daha büyük bezeler alıyorum. Güzelce bunu yuvarlıyorum. Daha sonra yaptığımız bezeleri irmiğe batırıyoruz. Yağsız borcama diziyoruz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
İsterseniz benim yaptığım gibi önce bezelerinizi döküp daha sonra irmiğe batırabilirsiniz. Ben önce bezelerimi döküyorum, daha sonra irmiğe batırıyorum. Böyle daha kolay oluyor. Hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzerlerine bıçakla farklı bir şekil yapacağız. Ben birkaç tanesini yaptım. Size göstermek için tekrar yapıyorum. Hamurumuzu alıyoruz. Bu şekilde üzerine kesikler atıyoruz.
Premiumbeat.com.
Hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzerlerine birer tane fındık koyuyorum. Siz isterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Şart değil. Tatlılarımız hazır. 180 derece fırında 25-30 dakika arasında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Tatlımız fırından çıktı. Hemen sıcak tatlının üzerine soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz. Hepsinin üzerine gelecek şekilde güzelce. Bu şekilde yaklaşık 2 saat şerbetini çektikten sonra servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.
Premiumbeat.com.